Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Wii kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Wii'yi bilmeyen olabilir arkadaşlar. Belki de olmayabilir. Arkadaşlar Wii nasıl bir şeyse böyle PlayStation gibi oyunları var arkadaşlar. Bir de kolları var arkadaşlar. Bu kollarla PlayStation'a bağlı, ay televizyona bağlayıp oyn- oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu video on beğeni gelirse bir dahaki videoda, belki yarın, belki bugünkü ikinci videoda arkadaşlar Wii, Wii'yi oynayacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte değil tabii ki. Evet arkadaşlar, şu anda ben bayağı çıkardım. Hepsini göstereceğim. Bunların ne olduğunu bile bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu muhtemelen kılıf arkadaşlar. Şunların kılıfı ama bunlar kılıflı zaten. Bir tane de Wii Sports diye bir şey var. Evet. Kutumuz gitti. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Evet, Piki. Adanın eski dostu. Ada bunu canlı zannediyor arkadaşlar. Neyse artık kafamı görebilirsiniz. Arkadaşlar bu muhtemelen televizyona bağlama aparatı mıdır artık nedir? Aklıma gelmedi. Televizyona bağlıyoruz arkadaşlar muhtemelen. Bu arada ben Wii'yi getireyim. Arkadaşlar ben Wii'yi çıkardım. Burada arkadaşlar Wii. Normal e, zaten Wii bu arkadaşlar. Bu da zaten Wii normalde bu. Bu da bunu böyle <laughs> takıyorsunuz arkadaşlar. Artık nasıl göstereyim bilmiyorum. Neyse hemen bunlara bakalım bakalım. Bunları ben de incelemedim. Evet arkadaşlar bu zaten Wii'nin oynama aparatı mıdır artık, konsolu mudur nedir? Şurada zaten e, sağ sol yukarı aşağı. Burada tuşları var falan filan işte. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Bu şey arkadaşlar bizi mesela biz video atıyorum biz oynarken e, böyle bizim kamer kamera şurada kamera var, gösteremiyorum. Heh, arkadaşlar şunlar kamera, içinde kamera var şunların. Onlar bizi izliyor, ona göre şey yani oyun açılıyor. Öyle diyeyim ben size. Bu da e, bazı oyunlarda mesela bunu Wii'ye takıyorsunuz arkadaşlar. Wii'ye derken şu oyun, oyun koluna arkadaşlar arkadan takıyorsunuz. Bununla oynarken bununla da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum da. Dediğim gibi on beğeni gelirse arkadaşlar Wii'yi oynayacağım grupta. Bu, bu videoda kurmayacağım arkadaşlar. Bu da muhtemelen bunun arkasına takılıyor. Şarj mıdır artık ne işe yarıyorsa. Bu da iki tane oyun var arkadaşlar burada. Bu Wii Sports oyun değil arkadaşlar. Ah. Video dışında baktım. Wii Sports e, burada gördüğünüz gibi hatırlamıyorum. Burada Şu arkadaşlar e, bowling, bu box, bu o. Siz biliyorsunuz da ben unuttum. Bu tenis. Ben masa tenisi galiba vardı bunun içinde. Bakmıştım bir yerde. Burada Wii Sports'un C D'si var. İki tane arkadaşlar. Burada da Wii Party var arkadaşlar. Wii Party arkada oyunları var ama nasıl görürsünüz bilmiyorum. Gösteremem. Dediğim gibi arkadaşlar on beğeni gelirse oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir de şöyle aparatlar var artık. Neymiş bu? V Ha, evet bu arkadaşlar H D M I ikiye takılıyormuş arkadaşlar. Şu anda iki bizde boş. Evet doğru. Bu da bir tane daha konsol olsaydı bunu onu takardık. Arkadaşlar bu beyaz, muhtemelen ben bununla oynayacağım her zaman. Bu beyaz benim favorim oldu. Neyse arkadaşlar, bir de Wii Sports var. Bu muhtemelen böyle fitness. Fit öyle diyeyim arkadaşlar. Bu oyun değil muhtemelen. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Dediğim gibi on beğeni gelirse arkadaşlar bunun oynayış videosunu çekeceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yarın veya diğer yarın veya bugün ikinci videomda arkadaşlar Wii'nin muhtemelen oyun videosu gelecek arkadaşlar. Belki size bağlı arkadaşlar. Yarınki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.